Çerçeveler gitmiş.
Ya ustam o kadar uzun boylu değil ya. En kolayından ben ne yapabilirim onu söylesen.
En acil rutubet. Yerler su çekiyor. Döşemeyi değiştir diyeceğim, ona da yok diyeceğim.
Ya yok onu işte muşamba falan bir şeyler ayarlarız ya. Kolayından çözeriz onu.
İyi madem boya istiyor mu?
Yok yok o, o iş ben de ben hallederim.
Peki malzemeyi ne yapacağız?
Vallahi sen malzemeyi en uygundan ayarlarsın, hesaplaşırız geldiğinde.
Anladım. Tamam. Birazdan dönerim ben. Buradasın değil mi?
Buradayım buradayım bekliyorum ben.
Halil.
Ha gel gel buradayım. Hoş geldin.
Ya senin bu mahallede ne işin var ya? Ha? Aşağıda bir adama adres sordum, beni kovmaktan beter etti zaten. Ya ayrıca hani Akif abinin evini tutuyorduk?
Ya sen bırak Akif abiyi, gel bak sana ne göstereceğim. Şu manzaranın güzelliğine bak ya.
<laughs> Ne manzarası be?
Ya kızım karşı evi görmüyor musun? Bak ayna gibi görünüyor ha.
Halil sen iyi misin?
Ha. Bak bak. Şu kadın var ya. Perihan benim halam. Bak şu ayağı alçılı olan da bir sen ablam.
Şaka değil mi?
Yo. Ha bak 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 bak. Şu kıvırcık var ya. O da benim yeğenim Seray. Cadı gibidir ha, çok fenadır. Şu köşedeki odada benim de işte zamanında.
Halil sen bela mı arıyorsun?
Ha. Aynen öyle. Belamı arıyorum ben.
Al bakalım, afiyet olsun.
Aa, kesene bereket.
Ne oldu ya?
Ay yok bir şey ya. Tutuldu galiba gece.
Aa dur ya. Maaşın.
Ha.
Ya bu arada patron fena halde kızdı, haberin olsun. Kafasına göre çıkıyor diyor ki adam haklı.
Yani şunu emlakçıya versem, şu da ustayı kurtarır. Bir de üst baş falan lazım ha, yapıştı bunlar üstüme.
Ya Halil? Ya ev tuttu dedim de adam öyle yatıştı. Bak dikkat et.
Ya tamam kızım, akşam gideceğim ya ben işe, konuşurum, ne olacak?
Biri mi geliyor?
Zeynep?
Burayı mı tuttun ev olarak?
Ha burayı tuttum, ne olacak?
İyi, çok güzel. Böylece kafana estiği her an babanın evini basabileceksin, öyle mi?
Sen nereden duydun ya?
Doğru yani.
Ya doğru ya da yanlış, sen nereden duydun diyorum, onu söyle.
Ne yapacaksın? Ondan da mı hesap soracaksın? Ne de olsa sorumlusu ben olacağım.
Allah Allah ya, eve giren benim, sana ne oluyor?
Ya neden dünya? Neden? Ben dün gece geldim, sana bir şahit var dedim. Sen de babanın elini kolunu bağlayacak bir ip buldun değil mi? Yazık ya. Gerçekten yazık. Senin tek derdin intikam almak. Kendine ne yaptığın umurumda bile değil. Ama bu davaya zarar vermene izin vermeyeceğim.
Ya sen ne biçim avukatsın böyle ya? Yani gittin, düşündün, düşündün, hakikaten bunu mu buldun sen? Senin var ya dünyadan haberin yok ha.
Benimle bu şekilde konuşamazsın sen.
Ya pardon da ne yapalım yani? Sen avukatsın diye burada hazır olduğunu mu bekleyelim?
Ya sana bir şey diyeyim mi ben? Sen bugünden itibaren bırak bu davanın peşini.
Annem mektubunu bana emanet etti. Buna sen karar veremezsin.
Benim annem yok artık. Anladın? O yüzden buraya kadar bu iş. Bitti. Hem ayrıca ben avukat falan tutsam seni mi tutacağım yani?
Pardon? Sen benim neyimi beğenmedin? Neyim varmış benim?
Ya bir kere bizim kafalar farklı, anladın? Sen bulmuşsun bir tane cımcımlı ofis. Git orada takıl işte. Ne yapacağım bizim işleri?
Aptallık bende, biliyor musun? Senin için o kadar çok şey söylediler. Ben kulağımı tıkadım. Ama söylenenler doğruymuş.
Yine başlıyoruz ya. Ne demişler bir söylesene. Ya her geldiğinde bunu yapıyorsun ha. Ne, kim ne demiş söylesene bana.
Ya Halil tamam bırak, bırak. Ya kibrinden ölüyor Allah aşkına, son sözü o söyleyecek. Bırak, boş ver.